Zaten buradan sonra da baba koymamışlar. Sonrası siyah.
Ah!
Burası burası.
Abi şu bağcıklar deli ediyor beni ya.
Abi şuradan gerçek. Ha?
Aga dönüş sorun değil de. Gidiş.
Hayır, değil. Yok. Ama girer girmez mi hemen istiyoruz. Deneyelim mi abi?
Ha?
Deneyelim mi yoksa burası yeter deyip buradan çekelim mi? Zaten istesek de buzluğa çıkamayız.
Denesek mi? Cengo. Bence denenebilir gibi sanki ya. Çok büyük taşlar yok çünkü ileride. Ne diyorsun? Birkaç adım atıp referans ya ben derinlikten çok emin değilim.
Ben de buzuldan hiç emin değilim. Buzul yürüyüşü hiç yapmadım.
Aga şeyden değil bak oraya gideriz. Bir...
Nereye hiçbir fikir yok ki. Şu an buzulun ne gibi bir şey oluşturacağını bilmiyorum. Ondan.
Hayır ben derinlik İşte...
Derinlik değil abi, boşluğa düşersin. İki üç adım atarsın. Bilmiyoruz ki, buzul eğitimi almadım.
Yani o ayrı bir şey.
Bilmiyorum. Anladın mı? Göçeriz içine. Ölenler gibi hastanedeki. Girersin alta. Onların sonuçta bastığı yer. Bastığı geliyor. Boşluğa basmadı. Deneyebiliriz. Kamerada mı şu anda?
Kamerada. Ha, Cengo hafif hafif minik minik git abi.
Gider mi?
Kaldırır mı?
Bak taş atmışlar, gördün mü? Düşmüş. Göçmüş.
Evet.
Vallahi Cem üst geliyor.
Ya ben buradan şey değilim. Ben sadece derinlik anlamında yeterli midir onu anlamaya çalışıyorum.
Kaç kaç
Hani aşağı lup diye çökmeyelim. Gerçi çökecek bir alan da yok da. Bu muhtemelen kayanın üzerine kaplanmış.
İnşallah.
Hayır ayak izi bakıyorum.
Yok.
Ayak izi yok.
Geçmemiş.
Ha var. Yok ama taş galiba o taş.
Galiba taş bile bilmiyorum.
Ha?
Bilmiş olabilir.
Ayak izi görüyor musun?
Yok.
Oğlum bu ilk defa biz mi geliyoruz la buraya?
Bilmiyorum. Çünkü şuradan sıkıntı bir şey yok. Bir de acı yok. Biz o ağaca
Ha?
biz o ağaca sıkışabiliriz.
Nerede?
Bu ağacı biraz sıkıntılı. Bak bir taş gelir. Ağzına sıçılır. Yani bana öyle geliyor. Göçmüş ne kadar göçmüş hala altta.
O koca kaya aga. Derindeymiş iyi. Bak buraya kadar işte.
Şimdi abi.
Ne yapalım biliyor musun? Şu üstten, buzulların üstünden arka tarafa geçelim bence. Ha?
Hadi geç. Sen, sen geç, ben senin fotoğrafını çek.
Öyle yapalım. Ya da şu, oo, bak, bak orası da, orası da buzul.
Ben senin fotoğrafını çekeceğim.
Bak yalnız bir şey söyleyeyim, buzulların normalde buraya kadar full iniyor olması lazım. Sıcaklık farkından dolayı yukarıda kalmış, erimiş.
Abi ben şu an bence yani gideriz
Erimiş abi. Biz bence biraz daha yaklaşalım, açıyı bulalım, fotoğrafımızı çekelim, gidelim.
abi taşlar. Bence bu için.
Hayır, şu kayanın oraya kadar gidelim.
Orada.
Orası olur büyük kaya çünkü orası sağlam duruyor Cengo.
Tamam çekelim. Ya ben şöyle karla beraber şöyle almayı.
E gidi. Hayır, en azından açıyı bulalım hafif, yani böyle bir yirmi derece daha kayalım.
Tamam. Şeye yaklaşmayalım çünkü. Nedir? Ee, iki.
Ben senin dediğini anlıyorum. Bak normalde burası da buzul Cengo, şurası.
Tabii tabii yok.
Erimiş hep yani.
Tabii yok, bu alt, altı buzul zaten. Şu an buranın altı buzul.
Ha.
Ben öyle düşünüyorum. Ya da gelmiş bir şekilde. Bir şeyim yok.
Ya ben sadece şunun derinliğinden çok emin değildim. Yumuşak mıdır değil midir diye.
Ben taştan daha çok şu an kesiyorum. Bir o, ikincisi buranın o kadar şu an yani her yer geldi.
Abi ama burada böyle çok bir yükselti dik olmadığı için taşlar ağır iniyor aşağıya.
Yani şuradan kopacak olan bizi öldürür.
Ya ayrı yok be, öldürmez, arada bayağı pay var. O hız, hızı inmesi de kurt şey yapmaz yani, sorun yaratmaz.
Yok oradan çekeriz ama ben bu kadar gitme taraftarı değilim. Sebebini de söyleyeyim. Kaya düşmesi. Buzul değil, kaya.
Ya oğlum tamam, kaya derdim zaten, buzulla alakalı bir sorunumuz yok.
Yani şu an bana kalırsa böyle iyiyiz. Şuradan, şu arkaya şu vadiye inmemiz biraz sakıncalı gibi gözüküyor. Şöyle düşünüyorum. Buradan fotoğraf çekelim ama.
Değişik bir koku var la burada. Cengo bence çok gitme, şurada kal.
Şu gelebilir belki. Basma. Hah. Buraya geç. Buraya geçelim.
Burası güzel.
Burada biraz fotoğraf çekebiliriz.
Aynen.
Bir sular geçti.
Evet, karşımızda görülen yer.
Hava soğuk olsa buzun arkasına da geçilir normalde de şurada belki.
Yalnız Cengo orası komple buz yalnız, biliyorsun değil mi? Üstü toprak olmuş sadece.
Ha, belki.
Yani oraya biz gidemeyiz.
Yani yaz olsa giderim.
Yaz olsa da gidemezsin Cengo.
Şu arkadan çıkarım.
Gidemezsin. Çok büyük risk almış olursun. Asıl riski orada alırsın bence.
Tamam. Bir iki fotoğraf çekelim ya.
Gidelim.
Evet, Chalaadi Buzulu. En fazla bu kadar gelebildik. Çünkü her yer zemin komple buzul olduğu için oraya gitme şansımız yok. Ya oldukça riskli çünkü durmadan kaya düşüyor te- tepelerden. Ee, herhangi bir ekipmanımız da olmadığı için e, problem yaşamak istemiyoruz. Sadece manzarayı göreceğiz. Etrafa bakacağız. Ve geri dönüş yolculuğumuz başlayacak.